Ölü olduklarını düşünüyorlar. Kollarının ya da bacaklarının var olmadığını düşünüyorlar.
About what was happening before you came to the hospital? How have you been feeling?
Canlı canlı beni gömün diye ısrar ediyorlar. Toplum arasında da ceset sendromu olarak bilinen Cotard sendromundan bahsedeceğiz. İnsan psikolojisi bizi şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar. Bugün de bambaşka bir konudan bahsedeceğim. Cotard sendromu denilen bir sendromdan bahsedeceğim. Bu genelde başlık olarak nihilistik hezeyanlar ya da İngilizcesiyle nihilistic delusions diye geçen ifadeden bahsediyorum. Nihilistik hezeyan ne demek? Bildiğiniz gibi nihilizm Latince'de hiç anlamına gelir. Dolayısıyla hiççilik ya da yokçuluk diye adlandırabiliriz basitçe. Bunun psikolojiye yansımış halini inceleyeceğiz. Çok nadir rastlanan, halk arasında ceset sendromu olarak da bilinen Cotard sendromu, karakteristik olarak bedenimizle alakalı, varlığımızla alakalı nihilistik hezeyanlarda bulunmamız demektir. Kendimizin ya da dünyanın varlığını inkar etme, yok olduğunu kabul etme inancıdır. Ama bu normal insanlar bazen hani derler ya, ya bence aslında yaşamıyoruz, sadece sanal bir ortamdan ibaret her şey gibi felsefi bakışlara benzer şeyler değil. Gerçekten var olduğuna inanmıyorlar. Mesela karşınıza alıyorsunuz bu kişileri, sorular soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ya tamam sen yoksan o zaman bu yediğin içtiğin içine gidiyor. Hani organların falan, kalp atışların hissetmiyor musun? Bunlar da mı yok diyorsunuz. Hayır, onların hiçbiri yok diyor. Sadece demesini bırakın, böyle inanıyor da. Dolayısıyla bu kişilerde kendilerinin yok olduğunu ispatlama adına intihar girişimleri de görülebiliyor.
Do you really believe that you are dead?
I'm dead. Nothing.
How do you know that?
I just know.
Bu sendrom ilk defa 1880 yılında Fransız nörolog Jules Cotard tarafından bir hastaya tanı olarak koyuluyor. Bu hasta yaşlı bir kadın, organlarının ve kendisinin olmadığını savunan bir kadın. Oradan itibaren Cotard sendromu olarak adlandırılıyor bu durum. Bir ikinci vaka daha gerçekleşiyor. Yine yaşlı bir kadın felç geçirdiği sırada kızlarını aslında öldüğüne dair ikna etme çabasına giriyor. Kızlarına kendisini tabuta koyup bir yere gömmelerini falan istiyor. Halbuki canlı. Cotard bu gibi vakalardan sonra yok sayma hezeyanı diyerek böyle bir sendromun olduğunu gözlemliyor. Bunu aslında bir tür psikotik özellikli depresyon olarak sınıflandırıyor. Bu sendromun en belirgin özelliği bahsettiğimiz gibi katı bir şekilde kişinin ölü olduğuna inanmasıdır.
Bunun araştırmaları daha sonra yapıldığında bu hastalığa en çok eşlik eden şeyin depresyon olduğu bulunuyor. Kişi aklının, beyninin olmadığını varsayıyor, hamile ise hamile olmadığını varsayıyor, kendisinin felçli olduğuna, hatta şu an ölü olduğunu, çürümüş bir et olduğunu falan da söylemeye ve inanmaya başlıyor. Bazılarında ise vücutlarının belli parçalarını tamamen reddettiği için yemek yeme isteği kalmıyor. Çünkü ölüyüm ben, neden yemek yiyeyim ki? Neden besleyeyim ki mesela? Örneğin ayağım çürümeye başladı, bir şeyler yiyip içmem lazım ya da organları, iç organları, karaciğeri zarar gördü. Bir şeyler yiyip içtiği zaman bu durumun düzeleceğini biliyorsa bile yiyip içmiyor. Çünkü karaciğerim yok benim diyor.
Do you feel that your internal organs, things like your heart, your bowels, your kidneys, are they all working normally, do you feel?
No. Dead. Gone.
They've gone.
Yeah.
Genel olarak da 40-66 yaş aralarında oluyor ve daha çok kadınlarda oluyor. Genç erkeklerde çok az vaka bildirilmiş. Bugüne kadar yaklaşık olarak 100-150 vaka falan bildirilmiş koca dünyada. Tabii bu durumu bildirmeyen insanlar da var. Yanlış teşhis alan insanlar da olabilir ama yine de en azından şunu biliyoruz ki toplumda çok az bir oranda bulunuyorlar. Genelde de ortaya ilk çıkışlarında sebep olan şeyler kaygı, yaşanılan olaylar, aşırı stresli haller, depresif durumlar, hastalanma korkusu, ölüm korkusu gibi şeyleri bir şekilde zihin kendini öldürerek bu korkudan kurtulmaya çalışıyor. Hani şöyle düşünün, diyelim ki yarın sabah sizi idam edecekler. Bu düşünceyle yaşamak size acı verdiği için bir an önce alın canımı da kurtulayım bu düşünceden diyorsunuz. Benzer şekilde düşünebiliyorlar. Çok fazla tıbbi rahatsızlıklardan dolayı da yine bu rahatsızlık ortaya çıkabiliyor. Bunlar beyin tümörleri, epilepsi gibi rahatsızlıklar olabiliyor. Eşlik ettiği bildirilmiş çünkü. Psikolojik olarak da psikotik özellikli depresyon, işte şizofreni, bipolar bozukluk gibi rahatsızlıklar eşlik edebiliyor. Ve yine en temelde sosyallikten uzak olan kişilerde daha çok görüldüğü saptanıyor. Tedavisi mümkün mü bunun? Antidepresan ilaçlar verilebiliyor ya da duygu durumu düzenleyici ilaçlar verilebiliyor. Elektrikle yapılan bir tedavi yöntemi de var. O da yapılabiliyor ama kesinlikle tam bir çözümü vardır diyemiyorsunuz. Terapiler iyi gelebiliyor. Çünkü kişinin sahip olduğu bu sendromun sebebini de bilmeniz gerekiyor. Bunu da terapi yoluyla, değerlendirme yoluyla ancak anlayabilirsiniz. Kişiden dinleyerek yani. Kesin bir tedavi yöntemi henüz sunulmamış. Dediğim gibi toplumda da çok çok az görüldüğü için sanırım üzerinde çok fazla düşünülmemiş. Tam tersine daha çok işte depresyona, bipolar bozukluğa ve şizofreniye yönelmiş uzmanlar. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorumlarınız varsa lütfen belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Are you hearing voices?
Yes.
Can you tell me what they're saying to you?